Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Shino ve bugün İrithel oynuyorum.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Bu İrithel bu aralar alınmaya başladı.
Minyonlar doldu.
Sapık mapık ha. Herkes de doğuruyor bak. Van Van'ın en büyük counterlarından biri.
Teşekkürler.
<clears throat>
Tamam.
Chat oyun başı kapatacağım. Aldığım bir takım kararlardan dolayı artık chat kapatıyorum arkadaşlar. Ben tam güzel bir video çektim arkadaşlar, tamam mı? Ana, avrat, Allah yiyorlar birbirlerini chatte ama. Ben de sansürlemekle üşendiğim için videoyu direkt kapattım, sildim. Artık chat kapatıyorum. Şöyle şunu alalım. Son vuruş atmam lazım. Hepsine son vuruş arkadaşlar. Çok önemli bakın. Bak görüyor musunuz ne kadar profesyonel bir şekilde son vuruş. Sen kanki dayağımı yiyeceksin. Bak bir şey diyeyim mi? Ben Van Van alıyorum. Beni İrithelle bir doğuruyorlar, bir doğuruyorlar. Bak ben sana neler yapacağım. <clears throat> Bak şimdi hasara bak. Daha bu başlangıç kanki, başlangıç. Bak şimdi. Ha, dur tutmadı. Dur tutmadı. İkinci skill tutmadı. Van Van ilham mı girmiş? Evet. Güzel. Bende de ilham var. İlhamların savaşı. Hayabusa karşı red'i aldı bu arada. on numara taktik Feni var. Lan Feni var karşıda ya. Geliyor da bana daha. Kaç. Oyun başı ölmek istemiyorum.
Düşman katledildi.
Şöyle şöyle çaktırmadan farmımı alayım. Evet, güzel bir hasar attık yine. <clears throat> Base atıyorum. Feni var abi. Gerek var mı? Yok. Bak bu çocuk bana niye böyle geliyor sizce? Feni ver çünkü. Bak. Abi hissediyorum, hissediyorum. Yani Feni yok tamam, Rafael geldi. Farkındayım ama hissedeceksiniz arkadaşlar. O içinize böyle bir kuşku girecek. O nedir biliyor musunuz? O oyun tecrübesidir. Tabii. Uzunca zamandır oynayınca sizde biriken bir oyun tecrübesidir o. Şu dayağımı güzel yedi bu arada yine.
Düşman katledildi.
<clears throat> Ultimi açtım dayı. İlhamım da var. Tamam mı? Allah, bu çocukta da var ulti. Ama ben ulti açtırmadım ona.
Bir düşmanı katlettin.
Zınk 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 zınk.
Seri katil.
Ama kanka ya. Ama kanka ben şimdi onu alıyorum zaten ya. Niye alıyorsun ki Feni? Bakayım Feni nerede? Feni kayboldu. Feni kayboldu. Bay bay. Mm-mm. Ölmemeliyim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Çu'dan harika bir ulti bu arada.
Düşman katledildi.
Tam tamamını görmedik ama olsun.
Evet, sapık Selena. <laughs>
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi.
Bir şey diyeyim mi? Ben olsam şu an var ya, videoyu kapatmıştım, sövüyordum ha Selena'ya. İyi sabret. Gerçi belki de sabretmiyorlar arkadaşlar. Dur chat'i açacağım ya. Kısaca karşınınkini açacağım. Belki sövüyordur mövüyordur.
Buraya kadar.
Hoşuma gider benim böyle şeyler. Şöyle kuleden gold'umuzu alalım. İlk itemimize çok az kalmış. Al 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 vur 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 vur. Heh. Fırtınamız bitti. Gayet güzel. İlhamım da bir on saniye geliyor. Van Van ulti açtırmayacağım. Van Van. Kıymetli kardeşim Van Van.
Düşman katledildi.
Şu, şuradan biraz kuleye vurayım mı kanki? Çok az bir şey kalmış da. Kanka cidden üstüme geliyor mu ya? Sende o cesaret var mı? Bence olmamalı. Bak şimdi sen çalıdasın. Ulti açsam kafana doğru koşsam. Ölürsün. Koş, çıkar bakayım kafanı bir. Q'sunu bekliyor. Akıllı çocuk. Ulti açtırmamam gerekiyordu ama açtırdım.
Düşman katledildi.
Allah kahretsin ya.
Katledildi.
Çok kötü atladım. Geriye doğru atlamalıydım. Of. Çıkmayacağım ulan sırf bir Van Van için doğa rüzgarı.
Harika oyun.
Eskiden çıkardım. Ama şimdi çıkmayacağım. Aksine ultisini açtırmadan oynamayı öğrenmem gerekiyor. Orada direkt kafasına atladığımız için direkt açtırdık ultisini. Öldüremedi. Anla ki biraz. Şu an chat'e bir şeyler yazıyor ama görmüyorum. Lan break var mı?
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
<clears throat> Dön diyorsan dönebilirim. Ne yapıyorsun lan sen burada eşek?
Takım arkadaşın katledildi.
Ben bunu alayım mı Rafael kardeş? Gelme de şunu bir alayım ya. Aslında ulti açmamız için duvar dibinde... Aa, ne oluyor lan burada? Hayırdır lan? Oğlum. Oğlum hayırdır lan?
Düşman katledildi.
Lan ilham falan bastım oğlum, hayırdır? Hemen mide alalım lan hazır buraya gelmişken. Dur bakayım, siktir et saydı. Vur oğlum mide. Ya Harley bir siktir git, öldürürüm seni şimdi ha. Kanki sen gelme ya. Sen gelme Allah'ın aşkına, sen gelme ya. Ya <laughs> bir gaza geldik, tamam mı?
Katledildin. Takım arkadaşın katledildi.
Bitirdiler bizi ya. Bakayım burada ne oluyor? Selena öldü.
Düşman ikide iki attı.
Güzel. Maç biraz daha zorlaşsın ya. Ne yapalım? Bizim chat'i de açalım bari. <laughs> Aldığım kararlar, kararlılık seviyemde ben arkadaşlar bugün.
Yukarıda iki kişiler.
Kuleniz yıkıldı.
Ve ben o middeki kuleyi alamadım. Ya vur ulan şunları. Vur vur.
Buraya kadar.
Hayırdır ya.
İkide iki.
İlla kızdıracaksınız kanka bizi. Şurada diyoruz çocuklar da eğlensin. Kill veriyoruz falan filan.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama İlla kızdıracaksınız beni abi.
Düşman ikide iki attı.
<clears throat> Şimdi ben kuleyi de aldım. Bu arada bir şey diyeceğim.
Düşman katledildi.
Şşş.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya kanki ya. Allah'ın aşkına bir dur ya. Aha. Dur bakayım.
Seri katil.
<laughs> Ananı sikeyim, çok iyiydi.
Bir kuleyi yıktın.
Of.
Kaplumbağaya saldır.
Arkadan şimdi amsi var. Ay siktir git kardeşim ama bir durun ya. Dur lan, ben bunları da alır mıyım acaba? Bir göt kalkıklığı yapalım mı? Ne diyorsunuz? Şurayı da bir alalım. Dur bakayım bir. Ultiyi de aç. Ama ama arkadaşlar bakın.
Buraya kadar.
Bir kill aldınız.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Tamam.
Geri çekil.
Güzel. İki kill aldınız. İki de iki attınız. Muazzam. Götünüz kalkmasın, anladın mı?
Takım arkadaşın katledildi.
Kalkmasın. Götünüz kalkarsa arkadaşlar böyle mal gibi ölürsünüz.
Toplan.
Tam bak kelimenin tam anlamıyla böyle mal gibi ölürsünüz yani. Öne geçiyoruz. Şımarıyoruz ya. Yapmayın bunu bakın.
Düşman katledildi.
Ben olmayın. Tayyip ölecek burada. Gidiyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Gidemiyor. Şu ulti açıp bir şeyler denesem mi? Yok. Ya kanki bir dur. Bir dur, bir dur, bir dur.
Bir düşmanı katletti. Düşman seri katile bağladı.
Orada stunlar mutanlar bir şeyler yemesem belki bir şeyler olurmuş. Ya siz bekleyin, doğa rüzgarım bitsin.
Ulti hazır değil.
Sonrasında bir kırmızı fantomum bitsin, bak neler olacak.
Kuleniz yıkıldı.
Bu arada karşı bir iki üç A D'ymiş. Doğa rüzgarına çıkmam gerekiyormuş ya zaten.
Düşman katledildi.
<laughs> Kardelen'de de Gusion <laughs> K çıkmış.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Gusion oynuyor arkadaşlar. Çektirmeyin. Burada bir şeyler oluyor. Dalsam mı oraya bir? Dalmayacağım. Farmlayacağım.
Özür dilerim.
Buradan bitti galiba. Evet bitti. Güzel. Senden ulti açmasın ama kanki, gözünü seveyim açmasın.
Bir düşmanı katlettin.
Evet, doğa rüzgarının yararları. Gerçekten doğa rüzgarının yararları.
Saldırı altında.
O an o, lan yukarıda ne olduğu umurumda değil bu arada.
Takım arkadaşın katledildi.
Kuleyi alıp öyle gideceğim.
Bir kuleyi yıktın.
Şimdi geliyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki.
Lan buraya gel.
Üçte üç.
Boşuna mı ilham bastım? Kuleyi alalım.
Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Doğa rüzgarım bitti. Gerçi Feni'yi ne dövüyorum ya. Yaklaşamıyor bile bana çocuk. Biraz daha ilerle. Biraz daha lan. Biraz daha ilerle lan. O da doğa rüzgara çıkmış arkadaşlar. O da doğa rüzgara çıkmış arkadaşlar. Onun da aklı varmış. <laughs> O da yapmış arkadaşlar o işi ya. Evet. Van Van mı daha güçlü yoksa İrithel mi sorusunun cevabı az sonra ekranlarda olacak arkadaşlar. Sadece güzel bir fight bekliyoruz.
Geri çekil.
Ama sıkıntı şu ya. Chu tank ya. Hasar veremiyor. Van Van ultisini çok rahat açtırır. O problem.
Geri çekil.
<clears throat> Bir de bu maç on kere öleceğim gibime geliyor.
Düşman katledildi.
Allah'ım oraya gideyim.
Düşman katledildi.
Allah'ım beni oraya ışınla.
Takım arkadaşın katledildi.
Geldim.
Takım arkadaşın katledildi.
Geldim kanka.
Bir düşmanı katlettin.
Tamam, beni öldüremezsin.
Durdurulamıyor.
Doğa rüzgarına falan hiçbir şeye basmadım orada. Gerek yoktu çünkü. <clears throat> Van Van farm atmaya gitmiş. Biz de farm atalım. Zaten kırmızı fantom bitti. Şu an şunu çıktıktan sonrasında gerçek anlamda eriteceğim hepsini.
Ezip geçti.
Şu red'i almayı hak ettiğimi düşünüyorum. <clears throat> Bilirsiniz o A D C'ler bir anda böyle kendi içlerine doğru red alma isteği, böyle hak ettiklerini düşünürler. İşte o an bu an. Oh şuradan. Ne kadar varmış? bin beş yüz seksen. Şu, şu itemi bitirsem de öyle mi gitsem fight'a ya? Bence öyle yapabilirim. Kuleyi hızlı bir şekilde alalım.
Bir düşmanı katlettin.
Evet. iki tane yedi.
Bir kuleyi yıktın.
Güzel. İtemi bitirmeme yardımcı olacak arkadaş.
Düşman katledildi.
Ben onu da öldürdüm.
Seri katil.
Biter birazdan ya.
Topla. Rakip katledildi.
Saldır abi orada. Gerçi oyun da bitermiş ama olsun.
Takımın bir kule yıktı.
<clears throat> Lan! Lan gitme.
Toplan.
Evet. Tek başıma da alırmışım, tamam. Ulti multi hiç... Lan oğlum adam geldi.
Düşman lordu katledildi.
Ama gel diyorum kanki, gel diyorum ama ben gel diyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani gelin diyorum, demiyor mu diyorum. Gelmiyorlar.
Tamam. Özür dilerim.
Yapacak bir şey yok. Maç uzadı. Boş yere maç uzadı. <clears throat> Şu Lord'u alalım da hemen. Gereksiz bir Lord verdik ya. Ay ay. Dönüş atacağım. Manamı fullleyeceğim. Red'imi alacağım. Red'imi diyorum artık fark ettiyseniz.
Düşman katledildi.
Ay öldü sanırım. Ölmedi.
Kuleniz saldırı altında.
Lane'leri itmem lazım. Lord verdik. Kendi elimle Lord hazırladım adama ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu an çok koydu bana bu. Şöyle bir atlıyorum cengaver gibi ortaya.
Takım arkadaşın katledildi.
Bakalım neler yapacağız.
İkide iki. Düşman ikide iki attı. Üçte üç.
Atladık ama Van Van'ın da doğa rüzgarı olduğunu hesaba <clears throat> katmadan atladık tabii.
Üçte üç attı.
Çok boş bir lordtu. Şu an canım çok çok ufak sıktı ama çok ufak, sıkıntı yok.
Savaş büyüsü beklemek.
Plays'ler çıkar birazcık. Van Van'ın doğa rüzgarı var. Çok rahat öldürür Hayabusa. Umarım. İnşallah.
Buraya kadar.
<laughs> Az daha ölüyordu.
Efsanevi.
<laughs>
Harika iş.
İtemlerime baktığım zaman full mavi lan, çok tatlı duruyor ha.
Buraya kadar.
Lan Haya niye öldü?
Harika iş.
<laughs> Haya niye öldü? Görmedim. İtemlerimin tatlılığına bakıyordum.
Lord'a saldır.
<clears throat> Evet. Senor bir şeyler deniyor arkadaşlar. Senor, Senor mükemmel bir atlayış. Oraya gitmeyeceğim. Red'im çıkıyor, onu bekleyeceğim. Bu arada buradan da tekli yiyebilirim. Çok açıkta duruyorum. <clears throat> Red'imizi alalım tekrardan hızlı bir şekilde. Harley'i orada öldürdüler.
Düşman katledildi.
Güzel. Harley çıktı. <clears throat> Şimdi Banman'ın şeyinin alınması gerekiyor.
Kuleniz saldırı altında.
Evet. Artık deli gibi oynayabilirim. Ya Rafael'in...
Kuleniz yıkıldı.
Gelin buraya, biriniz gelin. Bak ya, hiçbirini öldüremedim. Doğa rüzgarım var kanki, hata edersin.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
<clears throat> Orada girelim.
Lord'a saldır.
Böyle deli gibi atlıyorum arkadaşlar. Sağa sola vuruyorum. Tekliyorum hepsini ya. Çok keyifli.
Lord'a saldır.
Artık şu Lord'u teşrif eder inşallah benim kıymetli kardeşlerim. <laughs> Az önceki hatalarından sonra. Ben hemen base atacağım bu arada. Sen çalmak gibi bir ihtimaller yok. Şu soldaki farmı gördüm. Alırlar artık.
Takımın lordu katletti.
iki bin yedi yüz otuz farm biriktirmişim. O yüzden hızlı bir şekilde gidip şey yapacağım. Ee, dur şunu satalım. Tamam mı? üç K paramız var.
Takım arkadaşın katledildi.
Hii, umutsuzluk aldık. Allah'ım Allah'ım tek atacağım. Ciddi manada.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. İkide iki. İkide iki. Üçte üç.
Evet. Güzel keriledik orayı.
Saldır. Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Vallahi güzel keriledik.
Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Evet, maç bitti. Herkesin eline sağlık arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Oyun başı ufak bir tilt olduk ama olsun. Hasarımızı çok merak ediyorum, hasarımı bu arada. Karakter köpek gibi vurduğundan dolayı. <clears throat> Bakalım ne kadar hasar atmışız. yüz kırk dört K. Muazzam. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.